Yılkı atı maceraya doğru dostlarınla birlikte. Yılkı atı gezip görüp kırlarda gönlünce. Başarmak senin elinde, her hafta başka bir serüvende. Yılkı atı başlıyor, yılkı atı.
Çok yaşa. Kalkın, hadi kalkın, sular çekilmiş. Uyanın, uyanın arkadaşlarım.
Doru, benim gitmem lazım. Benim ve arkadaşlarım için yaptıklarını unutmayacağım. Teşekkür ederim. Başın ne zaman sıkışsa yanında olacağımı da unutma. Sen güçlü bir atsın. Mutlaka anneni bulacaksın.
Pekala ama unutma. Aradığınız şey her zaman içinizdedir. Arkadaşlarına da bunu hatırlat. Hoşça kal.
Aa, gidiyor musun?
Evet Çiçi. Kesici aletlerle bir daha oynama. Doru'yu yalnız bırakmayın. O çok iyi bir at.
Bu hüzünlü veda gerçekleştiyse biraz daha uyuyabiliriz.
Pars. Anne. Anne.
Aa, nereye gitti şimdi bu?
Annesini gördü herhalde.
Hadi biz de onunla gidelim. Ne duruyoruz?
Gidelim.
Üzülme. Anneni bulacağız. Kırat şu karşıki dağda.
Dağ mı? Çok yüksek değil mi?
Evet, çok yüksek. Size dağ hakkında bildiklerimi öğretmeliyim. Dağlar yükseldikçe soğuk olur. Soğuk oldukça da üşürüz. Ama dağların içerisinde mağaralar vardır. Mağaralar bizim için sığınılacak bir yerdir. O yüzden korkmayın.
Ee, bu kadar bilgi yeter. Hadi artık gidelim. Patron peşimizde. Aa, kurtları da unutmayalım.
Ormanda bir sürü macera yaşadık. Patrondan kaçarken kurtları peşimize taktık. Ardından bir sıçan sürüsüyle karşılaştık. Sonra ormanı sel bastı. Galiba yakında da kar yağacak.
Kar mı yağacak? Yaşasın! Ben hiç kar görmedim. Her yer bembeyaz mı olacak? Güzel de kokar mı acaba?
Çiçi, kar demek soğuk demektir. Soğuk demek benim uykumun gelmesi demektir.
<laughs> Dobi şimdiden uyudu. Çocuklar, artık gitmemiz gerek. Beni bekleyen bir annem var.
Ya beni bekleyen kim var? Kimsem yok.
Hazır olun. Bizi büyük bir mücadele bekliyor. Kırat'la karşılaşacağım gün yaklaşıyor. O benim hayatımı mahvetti. O dağların hakimi ben olacağım.
Peki Kırat'ı bu sefer nasıl bulacağız?
O ufak at Doru. Onları takip edeceğiz. O at bizi Kırat'a götürecek.
<laughs> Daha önce denediğimiz gibi mi? <laughs>
Bugüne kadar yaptıklarımızı ciddiye almayanlar cezasını çekerler. Sen sürünün en önünden gideceksin. İlk olarak Doru'yu ve arkadaşlarını yakalayacaksın. Sonrasında onları konuştururuz. Gidiyoruz. Hazırlanın.
Buddy, biz nerede yanlış yaptık? Etrafımızda kimse yok. Ne yapacağız şimdi Buddy?
Bana kötü davrandın, hayvanlara kötü davrandın, kendine kötü davrandın patron.
Bana nasihat verme Buddy. Şimdi bunları nasıl bulacağız?
He, Bir fikrim var patron.
Buddy, şu an senin fikrine bile ihtiyacım var.
O zaman söylüyorum. Sıkı dur patron.
Söyle Buddy.
Sirke geri dönelim patron.
Ee?
Geri dönelim ve bir daha ormana adımımızı atmayalım.
Buddy, artık geri dönemeyiz. Görmüyor musun? Biz de ormanda yolumuzu kaybettik. Elimizde tek kalan şey ufak tefek hokkabazlık numaraları.
Dobi, sen bilirsin. Biz kuşların kimseleri olmaz mı?
Olmaz olur mu? Olur tabii. Anneleri babaları olur. Ama senin de güzel arkadaşların var.
Ama bana benzeyen arkadaşım yok.
Ay! Hey, Kiki bak!
İşte bak, kimse benim gibi değil.
Bak Kiki, sanırım keklikler bir masala inanmışlar.
Neymiş o masal?
Dur anlatayım. Bir zamanlar kekliklere kocaman bir kartal musallat olmuş. Her zaman peşlerindeymiş. Gördüğü bütün keklikleri avlar, onları uçamaz hale getirirmiş. Keklikler aralarında toplanmışlar, bu işe bir çare aramışlar. Çareyi de Bilge Boz Keklik'te bulmuşlar.
Çocuklar, biliyorum işiniz çok zor. Bir kartal sizi rahat bırakmıyor. Ama bu beladan ancak bir yolculukla kurtulabilirsiniz.
Nasıl, nasıl?
Yüce Dağın zirvesinde yaşayan, şimdiye kadar kimsenin görmediği o güçlü kekliği bularak. Ancak o, kartalı o yenebilir.
Nasıl buluruz?
O güçlü keklik bir yüksek dağın büyük ağacının dalındadır.
O günden sonra bütün keklikler o dağdaki o ağaca varmaya çalışmış ama varamamış. Hepsi ya yollarını kaybetmiş ya büyük çınara varmaktan vazgeçmişler. Belki senin anne baban da o ulu çınarı aramaya gitmiştir. İşte böyle.
Bu hikaye gerçek mi?
Eğer inanırsan gerçek. İnanmayana hiçbir şey gerçek değildir.
O zaman bir an önce o dağa kavuşmalıyız.
Birazdan buradan geçecekler. Onlara iyi bir sürpriz hazırlıyorum. Siz ikiniz kayalığın diğer tarafına geçin.
Sizse uçuruma doğru onları sıkıştırmaya çalışın. Böylece onları elime geçireceğim. Hmm. Hadi, ne duruyorsunuz?
Ha? Aman kurtlar!
Kurtlar yakında olmalı.
Ses kayalıkların arkasından geliyor.
Korkmayın. Sadece ses yankı yapmıştır. Kurtlar buradan en az beş saat mesafe uzaktadırlar. Benim orman bilgilerime güvenin çocuklar. <laughs>
Eyvah, köşeye sıkıştık.
Çocuklar bu taraftan.
Tuzağa düştüler işte.
Durun! Tuzağa düşürüldük. Onlarla mücadele etmekten başka çaremiz kalmadı.
Sen şöyle kenarda dur bakalım ufaklık. Bu iş sana göre değil.
Gelin bakalım. Sizden korkmuyoruz.
Doğrudan güzel bir çifte geliyor. Pars önce bir sağ, Pars'tan sonra bir sol. Pars, Pars çok etkili.
Gelin bakalım sizi yaramazlar sizi. Gelin, gelin. Doru, yardım et Doru.
Dayan Pars, seni kurtaracağım.
Çok yüksek Doru.
Doru dikkat et, geliyor. Doru, Pars!
Pars! Pars! Pars!